Akça pakça cicili bicili kız güzel bir bele düğenin ayağını tuzla avaladı. Nezersenlikten bulduğu otların arasına koydu. Tencerenin altına su onu güzel kapattı. Kaynamaya koydu dereye getir. Vay dedi çiğarın Allah yandırmasın. Az bu neydi ayağıma battı. Neyse kabıklı bir şey bulur onu sepete atır. Elindeki yumurtayı oraya koyur. Hele göre ne arıyor. Ay gözün çıkmasın he. Kabuklu solun gacı arıyormuş az. Ben de dedim ne arıyır. Mən deyim 3 sen denen on üç kilo buldu. Onu tahta fırçasıyla güzel yıkadı. Gitti böyle satırla onların kabuğunun biraz yarısını böyle doğradı. Demek ki o kısmını atır. Ondan sonra paçaya aldı güzel. Satırla böyle beşe ona on beşe böldü. Hareketlere bak Allah'ına kurban. İndikilerde ver yayım ört yatım. Onu güzel koydu az toyuk paçası da koydu. Ne hemen katıf karıştırırlar az. Neyse buraya sosunu koydu onları göz. Güzel soba küreğiyle topuğuna kayracağız, hay Allahına kurban olum senin. Bak görürsen topuğuyla açtı. İndiki kızlar görsün, indiklerde koyasan fındıklı sekilerde geçsin. Bak ne yaman atasını doyurur, kardeşini ağabeyisini doyurur. Halal olsun acicili cicili bicili kız. Vallahi.